T R T Haber'den merhaba sevgili seyirciler. Uzman Gözüyle Hukuk programına hoş geldiniz. Bugün yargıda alternatif çözüm yollarından biri olan arabuluculuğu konuşacağız. Hangi durumlarda başvuru yapılabiliyor, anlaşma sağlanamazsa nasıl bir yol izleniyor ve arabulucu olmak isteyenler ne yapmalı? Hepsine yanıt vermeye çalışacağız ve elbette sizlerden gelecek soruları da yanıtlayacağız. T R T Uzman Gözüyle Twitter adresimiz. Eğer arabuluculukla ilgili merak ettikleriniz varsa bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Stüdyomuzda Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanı Sayın Hakan Öztatar'ı ağırlıyoruz. Sayın ÖZTATAR, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Selen Hanım, teşekkür ederim.
Arabuluculuk kaç yıldır devrede olan bir sistem e, ve e, nasıl bir uygulamadan bahsediyoruz?
Evet, arabuluculuk ülkemizde on dört Kasım iki bin on üç tarihi itibariyle yürürlüğe girdi. Yani bir sicil nolu arabulucumuzun fiilen faaliyete başladığı tarihi, yani şu an üç yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Yeni bir kurum olarak karşımıza çıkmakta arabuluculuk ve e, geldiğimiz nokta itibariyle bu işin tanıtımına devam etmekteyiz Adalet Bakanlığı olarak. Toplumda belli bir tanınırlık düzeyine de geldiğine açıkçası inanıyoruz. Ve arabuluculuk kurumu bir davanın alternatifi değildir. Mahkemenin alternatifi olan bir kurum değil. Arabuluculuk kurumu dava öncesinde veya dava sırasında sorunları barışçıl şekilde tarafların kendi kararlarını kendileri vererek ve burada üçüncü bir kişi olan tarafsız ve bağımsız arabulucunun yardımına faydalandıkları bir kurum.
Evet.
Evet.
Peki hangi aşamada gidilebiliyor? Her konuda e, arabulucuya başvurmak mümkün mü?
Öncelikle vatandaşımıza şunu söylememiz gerekiyor. Özel hukuk uyuşmazlıkları bizim arabulucunun konusunu oluşturuyor. Yani bir işçi işveren uyuşmazlığı, alacak davası, tazminat hukukuna ilişkin davalar, ticari davalar, kiracı kiracına ilişkin davalar, marka patent hukukuna ilişkin davalar, telif hukukuna ilişkin davalar, icra hukukuna ilişkin davalar arabulucunun konusunu oluşturan davalardan birkaçı. Ne zaman arabuluculuğa başvurulabilir? Davadan önce de arabuluculuğa başvurulabilir. Yani bir mahkeme sürecine girmeden önce de arabuluculuğa başvurulabilir. Mahkeme devam ederken kesinleşse bile infaz edilinceye kadar her zaman vatandaşımız arabuluculuk sürecine başvurabilir.
Davaların çok uzun sürdüğünü biliyoruz. Dolayısıyla ben dava süreçleriyle uğraşmayacağım, arabulucuya başvurmak istiyorum diyen taraflar adım adım, aşama aşama gidelim, ne yapmalılar? E, nasıl arabulucuya ulaşacaklar?
Evet, ön... evet. Selam, öncelikle şunu söylememiz lazım. Ee, artık adliyemiz içerisinde, elli dokuz adliyemiz içerisinde arabuluculuk büroları kurduk. Bu çok önemli. Çünkü artık e, tek kapılı adliye sistemini bırakmamız gerekiyor. Yani vatandaşımız adliyeye girdiğinde sadece bir tek kapı, ne kapısı? Mahkeme kapısı. Yani hakim açılan bir kapının artık olmaması gerekiyor. Çok kapılı adliye sistemine geçmemiz lazım. Ne demek istiyorum? Yani bir vatandaşın hukuk uyuşmazlık olduğuna mahkemeye, yani dava için adliyeye gittiğinde ona bir arabuluculuk hizmetinin de orada verilmesi lazım. Tahkim varsa tahkimle ilgili bir hizmet de verilmesi lazım. Sulhla ilgili bir hizmet de verilmesi lazım. Ve mahkeme kapısı dediğimiz, yani hakimin çıkacağı kapının en son kapı olması gerekiyor. Yani davanın en son çare olması gerekiyor sistemde.
Evet.
Peki nasıl arabulucu bulacak? Şu anda bizim elli dokuz adliyemizde arabuluculuk merkezimiz var. Bu merkezlerimiz, yani bürolarımıza Vatandaş başvurursa oradan bir arabulucu ne yapabilir? Seçebilir. Ayrıca Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nın bir sitesi var, internet sitemiz. Burada üç bin beş yüz arabulucumuz var. Buradaki bir arabulucuya başvurabilir. Arabuluculuk tabelaları var, arabuluculuk büroları var, arabuluculuk derneklerimiz var. Buralara başvurulabilir. Buralardan herhangi bir arabulucuya başvurarak ben sorunu çözmek istiyorum diye tek taraflı bir başvuru da olabilir. Tarafların ikisi de bir arabulucuya başvurabilir.
Yani istekli olması gerekiyor. İki tarafın da istekli olması gerekiyor.
Tabii arabulucuya başvurmak için istekli olacak. Bir taraf başvurduğu takdirde arabulucu karşı tarafa bir davet mektubu gönderir ve der ki karşı taraf arabuluculukta sizinle sorunuzu barışçıl şekilde konuşarak kendi kararınızı kendiniz vererek sorunu çözmek istiyor. Bu konuda bir aylık bir süre var. Bir ay içerisinde olumlu cevap verirse arabulucu tarafları tarafsız bir yerde bir araya getirir ve taraflar arasındaki sorunu çözmeye çalışır. Ama karşı taraf bunu kabul etmezse dava açma hakkı her zaman bakidir. Arabulucuya gelmek insanların dava açma hakkını engellememektedir.
Peki istedikleri arabulucuya başvurabilecekler mi?
Elbette taraflar aksi kararlaştırmakça taraflarca arabulucu seçilir.
Nereden, nasıl seçecekler?
Bizim internet sitemizden seçebilirler. Arabuluculuk merkezimizde arabulucu atama sistemi kurduk. O sistem bir arabulucu onlara atabilir. Üçüncü bir kişi onlar adına arabulucu seçebilir. Herhangi bir engel yok. Taraflar istedikleri arabulucu da ya gitmekte serbestler bu konuda.
Ee, bir izleyicimiz soruyor, arabulucuya ne kadar ödeme yapmamız gerekiyor, masrafları kim karşılayacak diyor.
Evet, arabuluculuk süreci davaya göre çok daha az masraflı bir süreç. Neden? Bugün bir dava açtığınızda bir gider avansı ödemek zorundasınız. Yani tanık ücreti, keşif ücreti, bilirkişi ücreti e, gibi ücretleri ödemek zorundasınız. Harç ödemek zorundasınız. Oysa arabuluculukta bunlar yok. Çünkü arabuluculuk bir yargılama değil. Bunlar olmadığı için bir kere gider avansından ve harçlardan dolayı çok daha nedir? E, az ücretlidir ama şunu da söylemek lazım. Bizim bir asgari ücret tarifemiz var. Bu da ikiye ayırıyoruz bu tarifeyi. Eğer konusu parayla ölçülen bir uyuşmazlıksa yüzde altı oranında, uyuşmazlığın yüzde altı oranında yüzde üçünü bir taraf, yüzde üçünü bir taraf eşit şekilde ödüyor.
Hı hı.
Bir de seans ücretlerimiz var. Örnek veriyorum, işçi davalarında yüz yirmi T L, eğer dava konusu para değilse seans ücretlerimiz de yüz yirmi, seksen, kırk diye geçiyor. Diyelim ki üç saatte anlaşırlarsa yedi yüz yirmi, üç yüz altmış lira bir taraf, üç yüz altmış lira bir taraf ödemekte.
Sadece dava, daha doğrusu arabulucu masrafları açısından mı avantajı var, yoksa başka avantajları da var mı?
Elbette ki, elbette şimdi
Yani dava yoluna gitmeden neden arabulucuyu tercih etsinler?
arabulucuya gelsin. Bir kere arabulucunun önemli özelliği burada adalete erişimi çok hızlı, hızlı bir süreçte adalete erişim sağlıyor.
Evet.
Bugün çözdüğümüz uyuşmazlık sayısı sekiz bin üç yüz. Bunların yüzde seksen yedisi Selin Hanım bir günde ve bir günden daha az bir zamanda çözümlenmiş. Bakın bir örnek anlatayım. Bir işçi davası iki bin on bir yılında dava sürecine giriyor. iki bin on altı yılında Yargıtay'dan bir bozmayla yerel mahkemeye giriyor. iki bin on altı yılında beş yıl sonra taraflar arabulucuya gitme kararı veriyorlar ve iki saatte anlaşıyorlar.
beş yıllık devam eden davada iki saatte anlaşıyorlar. Ertesi gün işçinin alacağı hesabına yatıyor ve barış. Bakın beş yıllık süreçte iki saat. Yani bir süreçte çok daha hızlı ve adalete erişim anlamında çok daha önem kazanmakta arabuluculuk süreci.
Yüz yüze iletişimin sağlanması mı bunu sağlayan?
Elbette ki bakın biz üç saatte dört saatte insanlar anlaşıyor.
Hız nasıl sağlanıyor?
Soruyorlar ya gerçekten dört saatte beş yılda iki yılda üç yılda çözülmeyen dava nasıl çözülür? Bakın biz burada on dakikada ne kadar çok şey konuştuk değil mi?
Evet.
Bu insanlar hiç birbiriyle konuşmuyorlar. Çünkü mahkeme sürecinde sadece bir taraf bir yerde bir taraf bir yerde. Neyle konuşuyorlar? Cevap dilekçesi, dava değil. Yani yazılarla konuşuyorlar. Oysa tarafları bir araya geldiğimizde yüz yüze yaptığında insanlar ne yapıyor?
Evet.
İletişim kurduklarında üç saat çok uzun bir süre. dört saat konuştuklarında çok rahatlıkla sorunun çözülmeye başladığını görüyoruz. Bu anlamda.
Bir pazarlık da söz konusu oluyor mu? Özellikle de e, maddi konularla ilgili olarak.
Kararı taraflar veriyor Selin Hanım. Arabulucu üçüncü bir kişi. Taraflar nasıl karar vereceklerse, haklarının kaç lira olduğunu inanıyorlarsa ve haklarının olmadığını inanıyorlarsa bu konuda müzakere ediyorlar, iletişim kuruyorlar ve diyorlar ki benim hakkım budur, kabul ediyor musun? Evet ediyorum. Ertesi günde haklarını ifa ederek de sorunu barışçıl şekilde uzlaşıyla değil mi?
Evet.
İçerisinde çözüyorlar.
Daha çok alacak konuları, ticari konularda arabulucuya gidiliyor denildi. Az önce söylediniz. Ee, Kübra Polat sormuş, boşanma davalarında arabulucuya başvurabilir miyiz diye.
Aile hukukunda sadece mal rejimi konusu, boşanmadan sonra mal rejimi, yoksulluk, evet tabii tabii yoksulluk nafakası ve tazminat konuları, nafakanın arttırılması davaları arabulucuya elverişli olan dava türlerimiz.
O da mal paylaşımı ya da ekonomik konu.
Şu anda ama gelecekteki durumla ilgili yeniden yasal çalışma yapılmaya devam edecek, devam ediyorum.
Arabuluculardan söz ettik. Ee, çok sayıda arabulucu var. Nasıl e, atanıyorlar, nasıl göreve geliyorlar? E, ne tür niteliklere sahip olmaları gerekiyor?
Evet, arabuluculuk artık bir meslek olarak tabii tabii hukukçular şu anda hukuk fakültesi mezunu olup en az beş yıllık kıdeme sahip olmaları gerekiyor arabulucuların. Daha sonra e, bakanlık tarafından yapılan yazılı ve mülakat sınavlarını e, geçtikten sonra bu serbest mesleği yapmaya bakanlık tarafından e, izin veriliyor. Bunlarla ilgili bütün şikayetleri bakanlık takip ediyor. E, kimliklerini biz veriyoruz. Sicillerini bizim tarafından, bütün izinleri Adalet Bakanlığı tarafından gerçekleştirmekte bildiğimiz bir meslek olarak, serbest meslek olarak karşımıza arabulucular çıkmakta.
Her şey kontrol altında yani. Şikayet gelirse ona göre yaptırımları da var mı?
Elbette, elbette şikayet biz bakanlık olarak gerek tabii tabii sicilden silme, arabuluculuk yapmaktan yasaklama, eğer suç varsa belki gerekli olan savcılığa suç duyurusunda bulunma gibi bütün seçenekler mevcut bu anlamda.
Bir soru izleyicimizden gelmiş. Stajda geçen süre arabulucu olmak için sayılıyor mu diyor.
Evet, sayılıyor, sayılıyor. Evet, beş yıllık kıdemden sayılmakta. Evet.
E, sadece peki hukuk fakültesi mezunları mı başvurabiliyor?
Tabii dünyada e, tabii diğer meslek gruplarında açık olan bir sistem ama Türkiye'de sadece hukukçular, hukuk fakültesi mezunlarının arabuluculuk yapıyor şu anda.
Nasıl bir eğitimden geçiyorlar?
İletişim dersi veriyor, müzakere dersi alıyor, psikoloji öğreniyor arabulucu. Çünkü taraflar arasındaki e, sağlıklı bir iletişim kurmak. Çünkü çoğu şey konuşmamaktan kaynaklanıyor. Bazen bir özür de taraflar için bir anlaşma e, olabilir. Bakın bir örnek anlatıyor arabulucumuz.
Evet, lütfen.
E, Bir iş kazası geçiriyor e, işçi tarafı ve gerçekten gözünde çok ciddi bir hasar veriyor. Ve taraflar arasında bir e, konuşuluyor. Kaç lira tazminat alırsın, kaç lira almazsın diye. Ama taraflar hiçbir araya gelmiyor. Sonra arabulucunun huzuruna gelince işveren ilk defa işçiyi orada görüyor. Ve bakıyor ki gerçekten gözü çok kötü durumda. Ve inanın orada hiç para konuşulmuyor. Kaç lira istiyorsa vereyim, şunu konuşuyor. Geçmiş olsun, ben senin gözünün bu halde olduğunu görmemiştim, bilmiyordum. Hiç para önemli değil, ben sana nasıl yardımcı olabilirim? İşte bunu sağlayan şey tarafların bir araya gelip iletişim kurmaları, konuşmaları. Ama konuşmayınca dosyalar üzerine konuştuklarında insanların birbirini anlama şansları çok zayıf bu anlamda. Evet.
Ee, sadece hukuk fakültesi dediniz, bir izleyicimiz de iktisadi idari bilimler mezunları arabulucu olabilecek mi diyor.
Hayır, şu anda arabulucu gelecekteki kanuni düzenlemeleri bilemiyoruz ama şu anda hukukçularımıza özgü ve hukukçularımız tarafından yapılan bir şey arabuluculuk.
Genişletilmesi söz konusu mu peki? Ne kadar sürede alım yapılıyor arabuluculuk için?
Arabuluculukta sınavlarımız var. Bu sınavlarımız e, şeyde Şubat ayında yaklaşık on bine yakın arabulucumuz olacak. E, ve bütün tabii tabii on bine yakın arabulucu bütün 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 e, şeyleri illerimizde neredeyse ilçelere varıncaya kadar arabulucularımız artık var diyebiliriz süreçte.
Bunu da duyurmuş olalım. Hukuk fakültesi mezunları başvurabilirler.
E, yani şu andaki rakamın yeterli olduğunu düşünüyoruz arabulucu Türkiye'deki şeyleri e, gidermek için ama arabuluculuk her geçen gün ilerliyor çok ciddi anlamda.
Kaça çıkacak rakam? Evet.
Şu anda çözdüğümüz uyuşmazlık sayısı sekiz bin üç yüzlere vurmuş durumda ama bunun Ocak ayında bir rekor. Ocak ayında yaklaşık olarak üç bin iki yüz arabuluculuk yapıldı. Yani bu şu demek esasında, bugün yerel bir mahkemede beş yüze yakın bir dosya olduğunu düşündüğümüzde beş mahkemenin bir yılda bakacağı dosya şu an Ocak ayında çözülmüş durumda ve başarı oranımız yüzde doksan yedi.
Sadece Ocak ayında.
Evet, sadece Ocak ayında.
Zaten bir gün, bir iki saatte çözülen sorunlar olduğuna göre.
Ya bu aynen öyle, aynen öyle. yüzde doksan yedi de başarı var şu anda.
Evet.
Yani yüz kişi gelmiş arabulucuda doksan yedisi anlaşmış. Ben Türk insanının çok rahatlıkla o masadan anlaşarak kalkacağına inanıyorum. Bir sıkıntı yok.
Yargıya büyük oranda nefes aldırıyor o zaman bu sistem.
Yani bu tabii dava şartı haline gelmesi halinde bu sayılar çok daha artacaktır. Bu ihtiyari arabuluculuk dediğimiz sistemde sayılar bu civarlarda ama dava şartı haline gelirse ciddi şekilde yargıya katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Dava şartı haline gelirse dediniz, o konuya da o zaman yeri gelmişken değinelim.
Evet. E,
Aslında bu gönüllülük esasına bağlı. Yani tercih ediliyorsa arabulucuya gidiliyor.
evet. Hı hı. Hı.
Peki zorunlu olması söz konusu bir çalışma var. Ne zaman bu meclise gelecek ve neyi içeriyor? Hangi davalarda?
Evet, şimdi bireysel iş uyuşmazlıkları, iş iade davaları da dahil olmak üzere öncelikle arabulucuyla başvurma bir dava şartı haline geliyor. Dava şartı şu: önce bir arabulucuya başvuracaksınız süreçte ve ücretsiz bu başvuru. Yani buradan dolayı bir işçinin herhangi bir cebinden para çıkmayacak. Bugün bir dava açmaya kalktığında işçi en az bin T L'ye yakın gider avans ödemek zorunda. Oysa arabulucuda geldiğinde herhangi bir ücret ödemeyecek.
Evet. Çünkü zorunlu, isteğe bağlı olmadığı için.
Eğer Evet, evet dava aynen öyle. Eğer anlaşamazlarsa devlet tarafından ödenecek bunların iki saatlik ücreti. Anlaşırlarsa taraflar tarafından ücret ödenecek. Hı. Ve burada ne olacak? Taraflar arabulucuda işçi gelecek. Arabuluculuk bürolarına başvurmak suretiyle işverene bir tebligat yapacak arabulucu atama sistemiyle bir araya getirecek. Eğer taraflar anlaşamazlarsa dava açma hakları saklı ve bir ay içerisinde bitecek bütün bunlar.
Yani bir ayda anlaştılar, anlaştılar. Anlaşamazlarsa dava yoluna gidecek böylelikle.
Yargı. Sadece işçi için mi geçerli, işveren için de aynı süreç geçerli mi?
Elbette ki aynı, elbette.
Çünkü Eş, Esra Baş izleyicimiz sormuş. Sadece işçi için getirilen zorunluluk için ne düşünüyorsunuz diye.
Hayır, işveren için aynı şey geçerli.
İşçi ve işveren.
İkisi için de geçerli. Biz tabii işçiler daha çok geleceği için bunu söyledik. İşveren aynı şekilde gelebilir. Önce arabulucuyla başvuracak. Arabulucuda sorun çözülmezse dava açmak. Neden işçi ve işveren arabulucuya geliyor?
Evet.
Bu çok önemli.
Neden iş davaları?
Bakın iş davaları neden? Bakın işçiler için faydalarını ben sayayım. Yaklaşık on tane sayacağım faydasını. Bir kere bugün Türk yargı sistemi içerisinde bir işçi ancak alacağına iki ya da üç yıl içerisinde kavuşabiliyor.
Çünkü yargılamalar uzun sürüyor.
Aynen öyle. Bütün dünyada da böyle. Bu normal yargılama süreci bu zaten.
Peki mahkemeleri en çok iş davaları mı meşgul ediyor?
Ama bugün yani yüzde yirmi yedilere varan dört yüz bine yakın dosyamız iş davalarıyla ilgili elbette. Ve iş davalarında bakın biz bir günde çözüyoruz. Belki bir hafta, iki hafta, bir ay içerisinde var. Dün itibariyle bir arabulucumuz bana Erzurum'dan aradı. Kars'ta ve Erzurum'daki işçi arkadaşlarımızın işverenle bir araya getirmiş ve arabulucu da çözülmüş. Ve işçiler şunu söylüyor. Çok teşekkür ederiz devletimize, böyle bir uygulama geldi. Yıllarca husumetleşiyoruz işverenimizle, üç yıl dört yıl alacağımızı alamıyoruz. Oysa şimdi anlaştık, yarın alacağımızı alacağız. Bu ne kadar güzel bir imkan diyerek teşekkürlerini söylediler Erzurum'daki ve Kars'taki işçiler. Bir kere alacağınıza kısa zamanda alma şansı var işçi için bir.
Evet.
İki, her zaman davayı kazanmış olmak Selin Hanım alacağınızı almak anlamına gelmeyebilir. İnfazı var bu işin. İşçi, işveren duruyor mu? İşverenin şirketi garantisi yok bir kere.
Garantisi yok yani.
İki. Üç, gizlilik var. İşçi açısından gizli kalması gereken bir şeyler olabilir. Arabuluculuk gizli süreçtir. Ee, ve bunu ihlali altı ay hapis cezasını gerektirir. Dördüncü olarak işçi ne istiyor? Yeni bir iş bulmak istiyor. İşte işverene ne yapabilir? Güzel bir şekilde anlaştığında yeni bir iş bulmasına bonservis veya referans mektubu ne sağlayabilir? Sağlayabilir. Dördüncü olarak bu. Beşinci olarak psikolojik bir yıpratıcı süreç.
Evet.
Mahkemede değil mi? Tanık buluyorsunuz.
Evet.
Arkadaşınız geliyor lehinize mi konuşacak, aleyhinize mi soracak? Bu psikolojik mi ne yapıyor?
Yıpratıyor.
Yıpratıyor. Altıncı olarak baktığınızda bir helalleşme süreci. İşçi de işveren de iki tarafta sorunu ne barışçı şekilde çözüyor. Belki o işçi aynı iş yerinde ne yapabilir? Güzel bir şekilde ayrıldığında aynı iş yerinde çalışma şansı olabilir. Çünkü husumetsiz şekilde sorunu çözdüğü için. Peki işveren niye arabulucuya geliyor? Peki işveren üç yıl dört yıl bu davalarla uğraşıyor mu? İşveren için önemli olan ne? Zaman, vakit, nakittir. Bir an önce sorunu çözmek istiyor. İki, davayı kaybettiğinde ne oluyor? Yargılama gideri, tanık ücreti, keşif ücreti, bilirkişi ücreti değil mi?
Evet.
Faiz, harç, bir sürü para ödemek zorunda işveren.
Masraflar, zaman kaybı.
Üç, emsal oluşturuyor. Yani bir işçi otuz bin lira aldı, diğer işçiler de bunu duyup işten çıksa ne olur? İşveren batar.
Evet.
Bunda emsal oluşturuyor. Gizlilik var. İtibarını koruyor.
Açıklanmıyor o zaman. Arabulucuyla varılan anlaşmayı
Elbette ki arabuluculukta konuşulanlar, yapılanlar gizlidir. Kesinlikle açık.
açıklanırsa bir yaptırımı var mı bunun?
Hayır. Hayır yaptırım, hapis yaptırımı var. Cezai yaptırımı, hukuki yaptırımı var tabii ki burada.
O çok çok önemli.
Bir diğer mesele nedir? İşçi işverene ne yapıyor? Sorunu barışçı şekilde çözüyor. Helalleşiyor bu anlamda.
Elinizdeki örneklerden biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Ya bakın bir işçi yaşlı yaşlı olduğu için işten çıkarıyor.
Neler yaşandı?
İşverenden arabuluculuğa geliyor. İşsiz olan onu iş alıyor onun yerine. Hem haklarını almış oluyor hem de ne yapıyor? Diğeri de sorunu çözüyor. Yani bu anlamdaki örneklerden bahsediyorum işçi davaları için.
Evet.
Ya burada bizim için önemli olan barış kültürü, iş barışı sağlamak. Bakın Bir işveren işçisiyle böyle güzel bir şekilde anlaşınca ne oluyor diğer işçiler için? Ya ne güzel bizim işimiz bizimle uzlaşıyor, hakkımızı ne yapıyor? Bir an önce ödüyor. İş motivasyonu artıyor diğer işçilerin.
Evet.
Değil mi? Yani iş barışı artıyor. İşçi işveren arasında kavgadan Türkiye Cumhuriyeti olarak niye mutlu olalım ki? İşveren de kavga etmesin, işçi de kavga etmesin. Bakın Fransa'da biz idari yargıyla ilgili gittik. Davalar çok kısa sürüyor. Harç da yok. Ama arabuluculuk sistemini getirmişler. Niye getirdik dedik? Dedi ki eğer bir dava sürecine gittiğinde Fransa'da iki vatandaşımızdan birisi üzülüyor. Çünkü davada ne var? Kaybet kaybet veya kaybet kazan var. Yani bir taraf davayı kazanırken bir taraf kaybediyor. Ve bazen kısmen kabul iki taraf da kaybediyor. Neden bir Fransız vatandaşı üzülsün ki dedi. E ben de size soruyorum sana ana, neden bir Türk vatandaşı üzülsün?
Evet. Türk vatandaşı.
Neden bir Türk şirketi üzülsün? Değil mi? Neden bizim insanlarımızın iki tarafına kazanacağı bir çözüm yöntemi varken bir tarafın kazandığı bir çözüm yöntemini uygulayalım? O zaman ne yapalım? Önce arabuluculuğa gidelim.
Evet.
Dava en son çözüm.
Zorunluluk konusu ne zaman meclise gelecek?
Elbette.
Süreç ne zaman tamamlanacak?
Şu anda yani bizim tasarımız hazır. Üçlü danışma kuruluna sunuldu. En son işçi sendikaları ve işveren sendikalarıyla son görüşmelerde yapıldı.
Evet.
Hazır. En yakın zamanda meclise e, sevk ederek yasalaşması ve böylelikle bu iş dünyamızın, işçilerimizin bir an önce adalete erişimleri, iş dünyasının sorunlarının çözülmesi. Çünkü işçi de bizim, işveren de bizim, bu ülke de bizim. Ekonomik anlamda da bu işe ihtiyacımız var. Ee, insanlarımızın sorunlarını çözmek anlamında önemsiyoruz bu işi.
Sadece iş davalarını kapsıyor bu zorunluluk. İleride başka konuları da içerir mi?
Elbette yani bugün ticari davalar arabulucuya en uygun alanlar.
Evet. O yüzden soruyorum.
Yani bugün Samsung'la e, Apple arasındaki Amerika'daki bir dava arabuluculukla çözülüyor artık. Ticarette, deniz ticaretinde çok ciddi arabuluculuk uygulamalarımız var. Ticaret hukukunda gizlilikten dolayı çok ciddi ve en önemlisi arabuluculuğun e, ilişkilerin devamını sağlıyor.
Evet.
Bakın komşuysanız komşuluk ilişkiniz devamı. Ticari bir iş yapıyorsanız niye? Husumetler olmadığı için. Davada siz sorunu çözüyorsunuz. Ama husumetler bitmiyor. Arabuluculukta hem husumetler bitiyor hem de ne yapıyor? Sorunu çözüyorsunuz.
Zaten dava açma hakkı da ellerinde.
Artısı var. Elbette her zaman.
İzleyicilerimizin sorularıyla devam edelim. Arabuluculuk için kurum avukatlarına yönelik bir düzenleme yapılacak mı demiş.
Elbette onlarla da düşünüyoruz. Onların da arabulucu olması ile ilgili birkaç sorunumuz var. Onu aşarak inşallah o sorunu gidereceğimizi düşünüyoruz Selin Hanım.
Evet, bir soru daha alalım. İki yıllık Adalet Meslek Yüksekokulu mezunu olanlar yapabilecek mi?
Evet. Yok, hukuk fakültesi şu anda hukuk fakültesi mezunlarımıza devam ediyoruz.
Mert Şahin soruyor.
Onu söylemek istiyorum bu anlamda.
Avukatlıkla beraber yapılabilir mi? Bir başka izleyicimizin sorusu.
Elbette avukatlıktan yapılabilir arabuluculuk hizmeti. Sonuçta arabuluculuk hizmetinde tarafsız ve bağımsız bir kişi. Burada arabuluculuğun en önemli özelliği Selin Hanım, tarafların kendi kararlarını kendileri vermeleri.
Evet. Evet.
Kendi kararlarını kendi veren insanlar mutlu oluyorlar, huzurlu oluyorlar ve edimlerini kendi isteklerini yerine getiriyorlar. Bu aynı zamanda neyi sağlıyor? Toplumsal barışa, değil mi? Uzlaşıya, yüz yüze bakan insanlar arasındaki şey. Bakın Samsun'dan bir örnek anlatayım uygun görürseniz.
Çok kısa lütfen, süremizin sonuna geldik.
Evet, hemen hızlıca anlatıyorum. beş yıldır iki kardeş, biri yetmiş yaşında, biri yetmiş iki yaşında. Kargir bire miras yüzünden kavgalılar.
Hı hı.
Ve arabulucuya gittiler. Biz kamu spotumuzda da onu yaptık.
Evet.
İki günde anlaştılar biliyor musunuz? Bakın beş yıldır ve şu anda yüz yüze görüşüyorlar. İki kardeşin sorununu arabulucu arkadaşımız iki günde sorunu çözdü.
Bu da sistemin nasıl işlediğini gözler önüne seren bir örnek oldu.
Çok rahatlıkla. Yeter ki iletişim kuralım, konuşalım.
Evet. Evet.
Ben bütün toplumumuza, insanlarımıza e, gelin sorunlarınızı konuşun, iletişim kurun, menfaatleriniz gereğince kendi kararınızı kendiniz vererek çözün diyorum.
Evet.
İşçilere sesleniyorum.
Evet.
Devam eden davalarınız da varsa gelin, arabulucular hazır bu uyuşmazlıkları çözmek için bekliyorlar.
Sayın Hakan ÖZTATAR, çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, teşekkür ediyoruz.
Katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun Seda Hanım, biz teşekkür ederiz.
Önemli bir konuydu.
Çok sağ olun.
Detaylarla herhalde e, tamamlamış olduk. Herkesin soru işaretlerine yanıt vermiş olduk diye düşünüyorum.
Evet, diğer şeyleri bizim Adalet Bakanlığı sitemize veya bizi arayarak da sorunları için yardımcı olabiliriz.
Evet. Teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, bugün arabuluculuk uygulamasının detaylarını konuştuk. Yeni konu ve konuklarla tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.